Üzülüyorsun ki?
Çünkü babam beklemedik diye.
Ama sen büyüdün, büyükler ağlamaz.
Ama anne, sen ablama iyi davranmadığın için ablam düzlüğü gitti.
Öyle mi?
Hı hı.
Büyükler de ağlar yani. Öyle mi?
Hı hı.
Ama ben sana iyi davrandım.
İyi davranmadın.
Ne yaptım ki?
Bağırdın, çağırdın, sonunda gittin yukarıya.
Hmm. Ama sen benim sözümü dinlemedin.
Dinleyeceğim anne. Ama dinlemek istemedim.
Ama sen benim sözümü dinlemezsen ben de çok üzülürüm.
Ama şey, neyim dedim?
Ben şimdi sana masal açayım mı?
Hayır. Büyük yalnız dinlemez.
Sen büyüdün mü?
Hı hı.
Ama büyükler ağlamaz da o zaman ağlama.
Ama bir tane büyük ya sadece.
Hangi büyük?
Sen.
Hı.
İki tane kişi ayar.
Kim başka?
Sen ve ablan ayar.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm.
Ben sana iyi davranmam için, saçlarımı kestiğim için özür dilerim. Sana iyi davranmadım.
Tamam, üzülme. Ben artık üzülmüyorum. Saçların uzar, tamam mı?
Tamam.
Tamam bebeğim.
İki tane çikolata kek yiyeceğim.
Peki.
Ama babam aldıklarından olsun, tamam mı?
Tamam.
Ama iki tane alsın.
Tamam.
O zaman kornet de alsın.
Ama çok abur cubur olmaz mı?
İki tane alsın.
Sadece iki tane mi?
Hı hı.
Peki tamam. O zaman hadi uyuyalım, tamam mı? Ben babaya söyleyeyim sana iki tane ne alsın?
Tamam.
Bir tane süt burger alsın. Bir tane de ozmo kornet mi alsın?
O zaman kornet ve ozmo.
Hı, tamam. Tamam. Hadi uyuyalım o zaman. İyi geceler.
Ozmo yumurta bir.
Hı.
Bir ozmo yumurta.
Hı.
Bir de ozmo kornet.
Tamam.
Ama üç tane kişi olsun, tamam mı?
Uyuyalım mı artık? Kaç tane? Üç tane.
Hı hı.
Tamam. Ama hepsini aynı anda yemek yok, tamam mı?
Ama kopya çikolata ozmo.
Ha, giderek artıyor sanki isteklerin.
Ozmo çikolata. Bir de ozmo kornet.
Hı. Tamam. Anlaştık o zaman. Hadi uyuyalım, tamam mı?
Tamam.
İyi geceler bebeğim.
Ama iki tane kişiyi son yiyeceğim. Üç kişinin de bir tane yiyeceğim.
Tamam.
Üç kişi bir. İki kişi.
Tamam, artık iyi geceler der misin anneye?
Hı?
İyi geceler bebeğim.
Üç.